Merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltımı sizlerle yapmak istedim. O nedenle sizlerle kahvaltımı hazırlayacağım. Ve kahvaltım domatesli makarna. Bugün canım ondan çekti. Evde de bayağı domates vardı. Ben de bunu bu şekilde değerlendirmek istedim. Hemen başlıyorum. Makarnamı haşladım. Ve haşladığım makarnalarımı burada beklemek üzere biraz bekleyecek. Diğer işlemlerimi yapmak üzere ayrı bir kaseye alıyorum arkadaşlar. Evet. Biraz makarna suyundan da ayırdım açıkçası. Çünkü biliyorsunuz makarnanın bütün vitaminleri suyuna geçiyor. Tabii ki kendi de karbonhidrat gibi. Şimdi bir sayayım bir dakika. Evet. 3, 6, 5 diş sarımsağımı rondomdan geçiriyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi tencerenin altını açıyorum. Hem sıvı hem katı yağ var. Ve sarımsağımı tencereme koyuyorum. Sarımsağım bu arada arkadaşlar süper bir şekilde kıyıldı. Sarımsağımın içine ayrıca evde bulduğum yeşil zeytinimi de atıyorum. Bu da ona ayrı bir tat verecek. Böyle makarna çok içine birçok malzeme alabilen bir yemek olduğundan evde böyle gördüğünüz kalmış şeyleri de böyle atabilirsiniz. Ama ben domatesli makarna yapıyorum. Yani zeytinli makarna değil bu. Şimdi arkadaşlar sarımsak ve zeytinlerim kavrulurken Hemen domateslerime geçiyorum. Evet. Şimdi bir bıçak alıyorum. Ve şu orta kısımlarını şöyle bir aldıktan sonra sarımsakları yıkamama sarımsaklar kalsın, buna da rehasını verir. Daha da bir güzel bir tat oluşur. Domateslerimi dörde bölerek rondoma ekliyorum. 3 adet domates arkadaşlar, orta boy. Ve bol domates bir tat istediğim için bu şekilde 3 adet domates koyuyorum. Bu arada makarnam da yarım paket arkadaşlar. Yarım pakette makarna koydum. Ve rondolama işlemine kapağı kapatınca başlıyorum. Zaten hemen oluyor. Çok bekleten bir şey değil. Bu arada sarımsaklara biraz, ay pardon, yok koymayayım, vazgeçtim. Tamam. Evet, domateslerim de hazır. Ve püre gibi oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve domateslerimi de sarımsağımın içine döküyorum. Domates gayet sulu olduğundan makarna suyundan koymak gerekir mi bilemeyeceğim. Şimdi tencerenin altını açıyorum ve tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve karıştırıyorum. İşte şu andaki domates, sarımsak, zeytin karışımımın görünümü. Harika bir sos kıvamında. Bana sorarsanız sosu makarnayla karıştırmak üstüne dökmekten daha cazip arkadaşlar. O şekilde makarna daha bir bütünleşiyor o aromayla. Üstüne döktüğümde ise bence bütünleşmiyor. Biraz salça ekliyorum.
Şu kadar. Tekrar karıştırıyorum. Ve işlem bu kadar arkadaşlar. Peyniri makarna ekledikten sonra ekleyeceğim. Şimdi bunun içine makarnayı dökeceğim. Bu şekilde olacak. Ayrıca bu pişerken sosa, yani bu şeye, domates şeyime pul biber, göz kararı, ne kadar seviyorsam o kadar ve de karabiber ekliyorum. Sosla bütünleşim makarnama geçmesi daha iyi çünkü sos daha akışkan olduğu için sostan makarnaya geçmesi daha kolay. Makarnaya döktüğümde homojen dağılması daha zorlaşıyor. Çünkü makarna katı, hemen üstüne yapıştırıyor, dağıtmıyor arkadaşlar. Peynirlerimi de bu şekilde doğradım arkadaşlar. Göz kararı, ben bol peynirli seviyorum ama domates ağırlıklı olduğundan bu kadar peynir koyacağım. Kaynayan sosuma makarnamı döküyorum arkadaşlar. Evet. Hepsini bakın boşalttım. Şimdi bir güzel karıştırıyorum bol domatesli makarnamı. Şöyle biraz çekeyim. Ne kadar nefis olduğunu görebiliyorsunuz ki domates zaten makarnaya inanılmaz yakışır arkadaşlar. Temel makarna gıdasıdır diyebilirim. Mesela salça koyduğunuzda bu kadar güzel aroma yakalayamıyorsunuz. Ama bu şekilde, benim yaptığım şekilde mükemmelliğe ulaştırıyorum ben tadını makarnamın. Yavaş yavaş bütün sıvı kısmını da almış olacak. Zaten kuru makarnanın hiç tadı yoktur arkadaşlar. Makarna böyle soslu soslu olacak böyle. Yağı ve sıvı, yani şeyli, kuru olmaması çok önemli. Ve bunun belli bir balansı yakalaması çok önemli arkadaşlar. İşte harika makarnam olmak üzere. Son olarak peyniri ekliyorum.
Evet. Evet. Şimdi karıştırıyorum. Ve makarnam pişti. <laughs> İşte şimdi tabağa koyma seansına geçeceğim arkadaşlar. Harika bir şekilde karıştı ve yemeğime hazır hale geldi. Kahvaltı muhteşem olacak. Evet. Evet arkadaşlar, çorba değil ama kepçe kepçe koyasım var. Dumanlara bakın, dumanlara. Şu güzelliğe bakın. Peynirli, bol domatesli ve zeytinli harika bir kahvaltılık makarna pişirdim arkadaşlar. Doya doya yiyeceğim, çayımı da içeceğim, keyfime bakacağım. Evet. Sonra da acıktıkça da makarnamdan daha da yiyeceğim. Bu şekilde gidecek. <laughs> Bana şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yatağımda karşınızdayım. Makarnam önümde. Çatal ve kaşık aldım. İkisiyle de yiyebilirim. Kaşığı daha çok tercih ediyorum spagetti olmadıkça. Çünkü daha çok yiyebiliyorum. Daha rahat yiyebiliyorum. Şimdi bir çatalla deneyeyim sizin önünüzde de. Bu bir. Bu bugünkü ilk yemeğim arkadaşlar. Breakfast. Kahvaltım. Umarım her şey mükemmel oldu eminim. Umarım da çok beğenirim. Çok sıcak arkadaşlar, ağzımı yakmak istemiyorum. Soğutmak da istemiyorum. Onun için hemen önünüze geçtim. Şimdi keyfime bakacağım makarnama. Güzel bir kahvaltı yapacağım. Saat biraz geç ama olsun. Sorun değil. Ve de çayımı içeceğim. Ondan sonra istediğim şeyleri izleyeceğim böyle. Yani yemek yerken TV izlemekten hoşlandığım için TV'den böyle istediğim şeyleri izleyeceğim. Ondan sonra doyacağım, rahatlayacağım. Kendimi besinlendirmiş olacağım. Rahatıma bakacağım. Daha ağzıma sokar sokmaz. Muhteşem tadını aldım arkadaşlar. İnanılmaz lezzet, inanılmaz güzel. Yemeğe doyamayacağım arkadaşlar. Şimdi çayımı da demlerim. Oh, ağzımı yaka yaka bir yemeğe razıyım. Çünkü inanılmaz lezzetli.
Domateslerim her zerresi makarnama nüfuz etmiş arkadaşlar. Bütün diğer eklediğim şeylerin enfes aromasıyla mükemmeliyet yaratmış. Ve domatesli makarna en favorilerimden. Şimdi yemeğime devam edeceğim. Sonra görüşürüz.